Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in, ya Hannanu ya Mennan, ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, Ra'd suresi on altıncı ayeti kerimedeyiz. Uzunca bir ayeti kerime. Mevlamız en son şöyle buyurmuştu dünkü dersimizde, okuduğumuz derste. Kul de ki ey Habibim, hel yestevil a'ma vel basir. Hiç görenle görmeyen bir olur mu? Burada murat şudur, yani hiç müminle kafir bir olur mu? Ya da hiç Allah'ın varlığını ve birliğini görenle Allah'ın varlığını ve birliğini görmeyen bir olur mu? Ya da Kur'an'ın hak kitap olduğunu görenle Kur'an'ın hak kitap olduğunu göremeyen hiçbir olur mu? Diye Mevlamız böyle söylüyor. Arkasından da em ya da şimdi başka bir örnek daha verecek Mevlamız. Hel testevi zulümâtü ve nur. Karanlıklarla aydınlık bir olur mu diyor Mevlamız. Şimdi burada dikkat çeken bir yer var. Orası da şu. Bakın zulümet diyor. Şimdi zulüm müfredidir. Müfred tekil demek yani. Zulümet ise veya zulmetün müfred, yani bir demek, bir karanlık. E ondan sonra zulümet ise karanlıklar demek. Şimdi burada Mevlamız zulümet kelimesini çoğul olarak kullandı. Cemi diyoruz Arapça, çoğul olarak. Ama nur kelimesini ise müfred tekil kullandı. Buradan şunu anlıyoruz. İslam dini yani hak din bir taneyken batıl olan dinler bir sürü. O yüzden Mevlamız batıl dinleri ifade ederken ya da oraya işaret ederken şöyle dedi. Karanlıklarla, yani şu kadar şu kadar şu kadar şu batıl dinlerle ve nur, hak olan İslam dini bir olur mu diye Mevlamız diyor. Elbette bir olmaz. Hatta işte kıymetli müminler, ee, yine ilerleyen ayet-i kerimelerde gelecek. Estaizu billah. Ve kul câel hakku ve zehekal bâtil. Hak geldi, batıl zail oldu. İşte dini mübini İslam geldi ve diğer bütün dinlerin hükmü kalktı. İşte bu şöyle, kalktı, kalkmaya mahkumdur. Bu şekilde mana veriliyor. Yani bir insan Hristiyan olabilir, Yahudi olabilir, Budist olabilir, işte diğer dinlerden olabilir. Eğer İslam'ı araştırdığı takdirde akli selim ile tefekkür ederek böyle İslam'a baktığı takdirde elbette hakkı bulacak. İslam'ın hak olduğunu mutlaka bilecek. Çünkü Mevlamız İslam için ne diyor? Hak geldi, batıl zail oldu.
Yani yok olacak onlar yani. İslam'ın aydınlığı karşılığında, İslam'ın aydınlığı karşısında o diğer batıl dinler hepsi yok olmaya mahkumdur buyuruyor Mevlamız. Ya da şimdi em başka bir örnek daha veriyor Mevlamız. Em cealû lillahi şuraka. Ya da Allah için ortaklar mı buldular? Allah için ortaklar mı buldular? Nasıl? Halakû ke halqihi. Allah'ın yaratması gibi yaratan başka ortaklar mı buldular? E yok değil mi? Yani Allah'ın yaratması gibi başka yaratan bir ortak yok ki Allah'a. He, İsa aleyhisselam, özür dilerim. Hristiyanlar mesela üç diyorlar. Hani mesela teslis inancı var onlarda. Yahudilerde Üzeyir aleyhisselam Allah'ın oğludur diyorlar. Veya başka dinler başka dinler hani farklı farklı ama bizim dinimizde tevhid inancı var. Allah Celle Celaluhu birdir, tektir, eşi, benzeri, ortağı yoktur. Şimdi Mevla da buyuruyor ki, başka ayet-i kerimelerde geçiyor yine. Sor bakalım onlara diyor, gökleri ve yeri kim yarattı? لَيَقُولُنَّ Allah, elbette Allah yarattı diyecekler. E şimdi onlar biliyorlar, gökleri ve yeri Allah yarattı. Mevla da buyuruyor ki, madem ki gökleri ve yeri Allah yarattı, bunu kabul ediyorsunuz. Yani Allah'ın yaratması gibi yaratan başka bir ortak mı buldunuz diyor. Yok, bulamadık. Bulamadılar. Onlar da bulamadılar ama kendilerini kandırıyorlar. İşte bu putlar da bizim ilahımız diye kendilerini kandırıyorlar. Hatta diyor ki Mevlamız فَتَشَابَهَ الْخَلْقُ عَلَيْهِمْ. Yani yani şaşırdılar mı diyor. Yani iki ortak var da, iki yaratan var da, iki ilah var da acaba hangisine kulluk edeceğiz? Hangisine secde edeceğiz? Yani bunu mu karıştırdılar yani? Yo, iki tane yok ki zaten. İki tane yok, üç tane yok. İşte ama onlar e, Mekke'nin kafirleri, müşrikleri Kabe-i Muazzama'nın içine ve etrafına üç yüz altmıştan fazla put koymuşlardı. Hatta işte Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam gelirdi onlara derdi ki tek olan, bir olan Allah'a kulluk edin dediği zaman bakın ne diyorlardı kıymetliler? Yahu bu kadar kainatın işi. İşte şeytan nasıl giriyor? Damardan giriyor. Bu kadar kainat, bu kadar insan, bu kadar hayvan. Yahu bu kadar canlının işini bir tek Allah mı düzenleyecek? Hatta bazısı derdi ki yani biz şurada üç yüz altmış tane yakın put var, üç yüz altmışa yakın put var. Biz bunları bile az görüyoruz diyorlardı. Yani kendileri ilah uyduruyorlar yani.
Halbuki Subhanallah ne demek? Kıymetliler, Subhanallah, Subhanallah Allah bütün noksan sıfatlardan münezzeh demek. Onun kudreti her şeye yeter. Kainata yeter. Subhanallah dediğin zaman zaten bunu demiş oluyorsun. O Allah ki kudreti her şeye yeter. Dünyaya yeter. Zaten bakın çok acayip kıymetliler, hemen bunu da söylemiş olayım. Mesela uzay var. İşte ondan sonra Samanyolu galaksisi var. Güneş sistemi var. Bakın internetten araştırdığımız zaman hani böyle ansiklopedik bilgi diyorlar ya. Güneş dünyadan bir milyon üç yüz bin kat daha büyük. bir milyon üç yüz bin kat daha büyük. Şöyle bir benzetme yapmışlar. Böyle bir futbol topu gibi böyle bir top yapmışlar. Futbol topu gibi büyük yuvarlak. Demişler ki güneş. Hani anlaşılsın için güneş, yanına da böyle beyaz bir tane nokta koymuşlar. Beyaz bir tane nokta, bu da dünya. E şimdi bir milyon üç yüz bin kat olunca e, dünya kaldı ufacık güneşin yanında. İşte Allah Celle Celaluhu o güneşi de yarattı. Ondan sonra o dünyayı yarattı. Ondan sonra işte diyelim ki güneş sistemindeki diğer gezegenleri, Samanyolu galaksisini vesaire vesaire. Hepsini yaratan Allah. Bütün hepsinin işlerini düzenleyen, düzelten, tertip eden, hepsini yaratan Allah. Tek o. Ama işte onlar ne diyorlardı şimdi putlar? Yahu bu kadar işi bir tek ilah mı yapacak? Zor gelmez mi diyor şimdi. Ya arkadaş, zor gelecek olsa o ilah olmazdı zaten. Yani bir yük taşımak ona eğer zor gelecek olsaydı o ilah olmazdı. Çünkü ilahlık, ilahlık Subhanallah'ı gerektiriyor. Bütün noksan sıfatlardan münezzehtir. Bunu gerektiriyor. Hatta mesela kıymetliler diyorlar ki işte ikinci bir tane olsa olmaz mı? Ya sen Subhanallah demiyor musun? Subhanallah ne demek? Bütün noksan sıfatlardan münezzehtir. Yani onun kudreti mutlaktır, her şeye gücü yetendir. Hem sen diyorsun ki ben bir tane ilah biliyorum, her şeye gücü yetendir. Hem de diyor ki adam yanında bir tane daha olsa olmaz mı? Ya her şeye gücü yeten bir Allah var zaten. İkinciyi niye arıyorsun ki? İkincinin ne anlamı var yani? E o zaman ikinciye gerek yok. Düşünülemez de zaten. Tek olan Allah, bir olan Allah. Onun her şeye gücü yeter. Amenna ve saddakna. İşte Mevlamız Celle Celaluhu anlatıyor onlara ki kullarım artık inanın diye. Biz elhamdülillah iman ettik. Ha, onlara da anlatıyor ki artık inanın diye. Ama tabii inanan kurtardı kendini. İnanmayan tabii kafir olarak öldü gitti. El Fatiha.